Biraz çevir bu tarafa bak. Hayır, o doldurması gerekmiyor. Yönü. Ok işaretiyle tam aynı yönde. Evet okay, okay. dobra. No, Był programowany. Bak, Sensor gorebny. Gorebny z wolą mu podaję. Nie, Görebilir oğlum, o. İlk nie, nie, oldu? Yenildi nie, Yenildi mi nie, Ağırlık yok ağırlık. ağırlık. 100 gram. Öbürleri ağırlık basıyor. Sana söyleyeyim, hiç eğilmiyor. Wiza yani. tekrar kontrol edilmiyor. Selçuk, uzağa koy. Hızlanarak dursun yani. He. Uzağa ya. Orayı görmesin. Biraz daha çapraz. Yani. Sağa doğru. stawienie się przy ringu numer 3 w ciągu najbliższych minut. Düğme bozuldu bence switch Görüyoruz şimdi az önce ortaya sonra. Ortaya doğru getir. <laughs> Yok görmedim. <laughs> <Firmala. gülüyor> <Ver bize. gülüyor> <laughs> az önce yapıyordu, tam arada yaptı. Arada yapıyor işte sıkıntı orada. Bu butonu değiştirseniz zaten çıkmalı yapmışsınız. <laughs> İki dakika <gülüyor> teknik <gülüyor>